Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere yapımı kolay, hemen on dakikada yapabileceğiniz nefis, lezzetli, güzel bir çorba tarifimiz olacak. Az malzemeyle çok lezzetli çorbamızın yapımına hep birlikte geçelim inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere her evde bulunan malzemelerden yapabileceğiniz kolay bir yoğurt çorbası tarifimiz olacak arkadaşlar. Yayla çorbamız için bugün sizlere kullandığımız malzemeleri yapmadan önce saymak istiyorum arkadaşlar. Malzemelerimiz: bir su bardağı ev yoğurdu kullanıyorum. Sizler hazırda kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Bir çay bardağı pirincimiz var. Bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı dolusunca unumuz var. Bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Burada da yine baharatlarımızdan nane, pul biber e, kullanabilirsiniz ve tuzumuz var arkadaşlar.
Tenceremize pirincimizi ilk önce yıkayarak koyarak başlayalım inşallah. Pirincimizi yıkadık ve hazırladık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şifa olsun inşallah bütün arkadaşlarım yapacakları ve yiyecek olan arkadaşlarımıza. Üzerine kaynatmış olduğumuz sudan alarak koyacağız ve kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. altı su bardağı veya yedi su bardağı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıp aygazımıza koyalım. Bir taraftan kaynarken diğer taraftan da diğer malzemelerimizi hazırlayalım arkadaşlarım. Bunların kesilmemesi için yoğurt çorbalarında nelere dikkat etmeliyiz? Bunu da hep birlikte sizlerle paylaşacağız yaparken. Pirinçlerimiz kaynarken suda birlikte biz de bir taraftan diğer malzemelerini hazırlayalım. Yoğurdumuzu koyuyoruz. İçerisine bir tane yumurta sarımız var. İkisini birlikte iyice çırpalım. Bir yemek dolusu tepeleme olan, dolu dolu olan unumuzu da alalım. Birlikte çırpacağız arkadaşlar. Kesilmemesi için kaynamış olan çorba suyumuzdan bir su bardağını alacağız. Ve yavaşça buradaki malzememize ilave edeceğiz. on dakikaya yakın pirincimizi kaynatalım ve yumuşamasını sağladıktan sonra içerisine buradaki malzememizi yavaşça ilave edeceğiz. Burada çorbamızı pirinçleri yumuşayıncaya kadar biraz kaynatıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu, Pirinçlerimiz bir taraftan kaynarken içerisine tuzumuzu da ilave edelim bir tatlı kaşığı kadar. Kaynamış olan sudan bir su bardağını alalım ve diğer malzememize ilave edelim. Çorba suyumuzdan aldık kaynamış olan suyumuzu. Burada dikkat etmemiz gereken birden değil de çok az az koyarak yoğurdumuzun kesilmesini önlemek arkadaşlar. Bunları ayranlı yoğurtlu çorbalarda yaparsanız yoğurtlarınız kesilmeyecektir çorbada. Pirinçlerimiz kaynadı ve yumuşadı. İçerisine malzememizi yavaşça ilave edelim arkadaşlar. Kısık ateşte bir on dakika kadar da bu şekilde kaynatalım. Çorbamız tam kıvamında arkadaşlarım, pişti, gayet de güzel. Çorbamız pişti, gayet de güzel oldu arkadaşlarım. Üzerine tereyağımızdan sosumuzu yaparak dökeceğiz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ve biraz pul biber dökerek içerisine birazcık da nane koyup kızdırıp çorbamızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Tereyağımızı koyduk ve içerisine bir çay kaşığı dolusu nanemizi ve pul biberimizi de ilave edelim.
Yağını isterseniz yarı yarıya tereyağı ve sıvı yağ karışık da yapabilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan beğeni paylaşımlar yaparsanız bizlere daha çok destek olursunuz. Hangi ülkeden yazdığınızı e, belirtirseniz yorumlarda da çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.